Bakayım. Nice. Kadın yerinde. Kadın dediğimizde annemiz amına koyayım. Evet. Tamam. Bize bakmıyorsun değil mi? Tamam. Ananı avradını. Bu ev haunted. Bu ev haunted. Ananı avradını satayım. Ne yaptınız? Evi mi yaktınız? Hansel'le Gretel. Bu nasıl bir Hansel'le Gretel hikayesi bitişi ya? Bunları kurtaracağız mı? Ha, yanmalarını izleyeceğim. Yoksa? Ha, kapı burada. Kapıyı daha da uzatmış. Abi kötü kötü anılar geldi aklımıza. Hiç şey yapma. Boşver, siktir et. İyisin, iyisin. Orada iyisin. Portrede iyisin. Ama dışarıda kötüsün hocam. Aman hocam. Hop. Zanteres peek. Abi ben senden niye çok korkuyorum? Kanka hareket ediyor mu? Tamam. Tamamdır. Tamamdır hatta. Güzel 6. 2 tane kaldı. Umarım patlamayız ya. Güzel. Kadın orada. Karşıda kimse yok. Nice. İyiyiz. İyiyiz. Abim orada. Kadın burada. Oğlum sen daha demin aklımızı aldın lan. Burası clear ya. Biraz daha baksak mı? Ne dediniz o işe? Clear ya burası. Ya hak. Nasıl abi? Nasıl haunted ne vardı orada ya? Al baştan amına koyayım ya. Tövbe.
Tamam. Abi sakin ol. Tamam, ne kızıyorsun amına koyayım ya. Allah Allah. Yemedik evini, siktir git. Allah Allah. Aklımızı aldın ya. Anan avradını sikeyim. Bu ne? Ev ters oğlum. La evi niye ters yaptınız? Yani evin ters olması dışında ev safe. Ama ev ters. Haberin olsun. Haberiniz olsun. Siz gene farkında değilsinizdir belki ama. Tamam. Tamam abi. İyisin. Tamam. Kadını bekliyorum dışarı çıkmasını. Tamam. Tamam. Kadını bekliyorum dışarı çıkmasını. Çıkmadı. Evet, bu evde hiçbir şey göremedim ben. Diğer tarafına geçebiliyor muyuz evin? Dur bakayım. Platforma çıkalım. Geçemiyoruz herhalde. Yok, geçemiyoruz. Ama bu evde farklılık yoktu ya. Clear gibi bu ev. Bence clear. Bence. Ah, değilmiş. Ne vardı oğlum evde ya? Tamam. Kadın olduğu yerde duruyor. Başka? Güzel, iyisin. Tamam, kapı açık değil. Kızın merdivenin altında ne iş var? Tamamdır. Anlaşıldı. Teşekkürler. Clear abi. Kız merdivenin altındaydı ama. Haberiniz olsun, sağlıklı değil pek. Tamam.
Tamam. Kadın çıktı mı? Kadın da çıkmadı. Allah Allah. Safe. Safe. Nasıl abi? Nasıl ya? Adama yaklaşmıyor. Götüm yemiyor. <laughs> Dur. Aa, karı yok. Karı yok. Yarrağı yedik. Kim bilir nereden çıkacak. Masada oturuyorlar. Tamam. Hı hı. Tamam. Mutlu aile tablosu. Yemek yiyorlar. Okey. Bence gayet mutlu bir aileydi. Devam. Gerisine ben karışmam abi. Tamam. Abim gene dertli. Abim gene berduş. Kruvasan elma. Yok kanka bu evde bir şey. Çocuk da safe duruyordu. Ah güzel. Tamam. Gel abi. Kadın yok gene. Aa, soba da yanmıyor. Oğlum üşüyeceksiniz lan. Hayır ya. Telefon nerede?
911, what's your emergency? I see, sweetie, but I'm sure they love you.
Ananı avradını.
Being a parent can be really hard. Is there anything I can help you with?
Oh!
Are they there now?
Orospu çocuğu, aklımı aldın, siktir git. Çok korkutucuydu ananı avradını. Kadın orada. Adam var. Adam kapıda, tamam.
Tamam. <clears throat> Tamam abi. Adam içeriye bakıyordu. Adam abi. Adam abi hala içeri bakıyor. Safe bura. Bura safe. Nice. Bir çay molası. Oh. Hemen pencereden peek. Tamam. Kadın içeride. Kadın orada. Şu kadına hemen bir dibine girelim. Tetiklenecek bir şey varsa tetiklensin. Kız merdivenin altında değil. Ananı avradını. Bura temiz gibi ya. Bilemedim. İki tane temiz arka arkaya oluyor mu? Ah olmuş. Nice, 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 nice. Kadın orada. Güzel. Kadın çok gerçekçi amına koyayım ya. Çıkıp gelmesi hiç şaşırtmıyor bu arada. Ananı avradını. Oğlum ne oluyor? W'ye basamadım amına koyayım. Saçmaladı. Yan yan gitmem lazımdı herhalde, anlamadım. İlk defa bu mekanikle karşılaştım. Pek emin olamadım. Orada duruyor ki 6'dan gene 0'a döndük. Amını avradını sikeyim ya. Abla bir şey diyeceğim mi? Son sözün var mı? Yok, tamam. Sikerim ha. Burası safe gibi. Ne dedin o işe? Safe dedim ben bu işe. Oh!
Kadın tuhaf gülüyor. Kadın karaktere uyum sağlamış. Bu nasıl bir surat amına koyayım. Tamam abi, hiçbir şey yok. Çıktın mı hala oradasın. Sen bir şey diyor musun abi? Tamam. Clear abi. Evet, teşekkürler. Evet abi. Kadın düzgün duruyor. Camda kimse yok. Güzel. Devam edelim. Tamam abi. Bir şey yok. Kadın çıktı mı? Kadın yok. Ananı avradını. Anne ne bakıyorsun anne? Yürü git lan. Aklımı aldı piç kurusu. Orada. Güzel. Tamam. Evet. <laughs> Çok hızlı oldu bu. Bu çok hızlı oldu. Çok hızlı oldu. Teşekkürler bunun için. Orada. Oyuncaklar büyüdü. Güzel. Tamam. Bir demem var mı ablacığım? Yok. Sen düz bakıyorsun abi. Sen düz bakmaya devam et, olur mu abi? Bir demem var mı abi bize? Yok. He. He. Ben çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Ananı avradını sikeyim. Ödüm koptu. Birinden.